Şimdi konu şu, e, Cumhurbaşkanı Erdoğan Arife günü e, işte bir takım müjdeler açıklayacak. Yani bunun çok yüksek ihtimalle ben doğalgazla ilgili olduğunu düşünüyorum veya başka konularla ilgili olduğunu düşünüyorum. Burada beklenen şey şu. Hani bu soruyu size sorma sebebim şu. Acaba işte E Y T'de geride kalanlar, Bağkurlar, diğer meselelerle ilgili emeklilere yönelik herhangi bir açıklama olacak mı, olmayacak mı meselesi. E, bu Arife günü açıklayacağı konuyla ilgili bu emeklilik yaşının esnetileceği meselesiyle ben bir bağlantı kurdum. Nasıl bir bağlantı? Şimdi böyle bir vaat veriliyor. Anlıyorum ki iktidar seçim sonrası bu mali seçimler olacağı dönemde de bu vaatlerini sürdürecek. Yani Bağkur, E Y T'de beş bin. Şu an bunu yapmıyorlar. Bilinçli olarak hani bir beklentiye sokmamak için ben böyle okuyorum süreci. Staj ve diğer meselelerle alakalı. Şimdi Cumhurbaşkanı diyor ki emeklilik yaşını esneteceğiz. Ne yapıyor? Emekli olmayanlar dışındakilere, o seçmenlere yönelik sesleniyor. Ama mevcut emeklilere yönelik şu an konuşmuyor.
Hı.
Hani bekliyor. Önümüzdeki dönemde muhtemelen seçim sonrasında da geriye kalanlarla ilgili bir takım açıklamalar yapacak. Belki de bunu daha önceye çekecek. Yani bu Arife günde yapacağı konuşmalara bakacak. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu e, Arife günü meselesini? Çünkü önemli. E, bu işte Vedat Bilgin'in staj konusu mağduriyet değildir veya diğer konularla ilgili arkadaş işte beş bin konusuyla ilgili bu konu kapandı falan gibi ifadeleri sonrası Cumhurbaşkanı'ndan emeklilik yaşının esnetileceğine yönelik açıklama ve müjde meselesi. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, sizin de dediğiniz gibi e, ben de tahmin tahmin ediyorum e, konuşmasını. E, işte doğalgaz üzerinde duracak, işte enerji üzerinde duracak, e, işte uça, şey e, yeni, yeni yapılan e, silah, işte yerli TOGG var, yerli, evet,
TOGG var, T G C var, e, İHA SİHA e, savaş gemisi. Bunlar
yerli yerli silahlar, evet. Zaten e, iki bin on sekizdeki seçim beyannamesine baktım ben bugün. Acaba iki bin on sekizdeki seçim beyannamesi e, hangileri gerçekleşmiş veya e, ne, ne olmuş diye baktım. E, dikkat, şu, dikkatimi çekti. Zaten ekonomik olarak e, büyüme oranı, işte ihracat, şu falan, onlar zaten hep sapar. Onlar yüzde yüz tutmaz. İşte enflasyon yine oradan bahsedilmiş. Enflasyondan yine bahsedilmiş. Bunlar standart şeyler, ekonomik, ekonomik olarak. Biz olan gerçek, gerçekleşmiş şeylere bakıyoruz. Şimdi e, yerli araba.
bu arada iki bin on sekizdeki iki bin on sekizdeki seçim vaatlerinin onlarca seçim, seçim vaadi de web siteden kaldırıldı. Yani bugün bilginiz olsun. Gerçekleşmeyen seçim vaatleri diyebiliriz onlara.
Gerçekten.
Buyurun.
Evet. Şimdi sadece TOGG, TOGG konusunu e, yerli araba dediler. Tamam. Öyle veya böyle bir TOGG karşımıza çıktı. Onun haricinde işsizlik rakamlarında sapma oldu. İşte büyü, büyüme, büyüme zaten yeni seçim beyannamesinde de var. Yani beş altı arasında hep.
beş buçuk olarak açıklanmış. E zaten bu, evet.
Büyüme beş buçuk, enflasyonun tek rakama indireceğiz deniliyor. Onu da görmüşsünüzdür.
Evet, enflasyon, enflasyonu tek rakama indireceğiz dedi, evet, ama e, TÜİK indirebilir ama enflasyonun tek rakama, tek rakama ineceğini ben kısa vadede önümüzdeki üç sene, dört sene içerisinde ben ihtimal vermiyorum. Ee, yani
Ama sonuçta TÜİK indirecekse emekli maaşı da bu oranda gelişecek.
işte yani bir şey e, olmayan bir olmayan bir enflasyon önümüze çıkabilir düşen. Ama biz neye bakıyoruz? Biz e, fiyatlara bakıyoruz. Bizim enflasyonumuz farklı, TÜİK'in enflasyonu farklı biliyorsunuz. Biz harcadı, biz gelirimize bakarız, cebimize, cebimize giren paraya bakıyoruz. Bir de çıkan paranın nasıl çıktığına. İki ay öncesine göre bir ürüne verdiğimiz paraya şimdi kaç lira veriyoruz ona bakarız. Kıyas, biz, çünkü harca, kendimiz harcadığımız için kıyaslamayı çok iyi yapabiliyoruz. O yüzden enflasyon konusu çok e, ne desek boş. Çünkü TÜİK ne derse enflasyon o demiyor ama burada bir hayat pahalılığı gerçeği var.
Bu arada eme e, bu enfil valla son günlerde yapılmış en güzel şey e, eylem. Şeyi çok seviyorum bu anlamda, bu demokratik olarak e, eylemleri. Yani eylem dediğim şu: Birleşik Emekler Sendikası üyeleri TÜİK'in önüne gidip siyah çelenk bıraktılar. <laughs> Ve çelenkte şey yazıyor: TÜİK'in sahte ve talimatlı verilerine değil, e, çarşı market etiketlerine bak diye böyle bir şey bırakmışlar. Oradan bir emekli e, işte vatandaş şey demişti ya, TÜİK nereden alışveriş yapıyorsa söylesin biz de yapalım. Şimdi bu TÜİK konusunu biz konuşuyoruz.
Evet.
Yani sürekli yayınlarda konuşuyoruz. Çünkü konuşmak gerekiyor. Sizin maaşlarınız buna bağlı. Yani maaşlarınız bu noktada güncellenip ediliyor. TÜİK'in açıkladığı rakamlara doğru. E şimdi mesela Cumhurbaşkanı bugün diyor ki enflasyon düşecek. E, tek rakama inecek. Tek rakama inecek demesi e, TÜİK bazında inecekse, e, yani gerçek anlamda inecekse çok güzel bir şey. Ama TÜİK'e göre inecek, gerçek anlamda inmeyecekse şöyle olacak. Sizin maaşlarınız da artmayacak eğer bir refah payı verilmezse.
Tabii tabii. Onunla, onunla ilgili de bir iki cümle eklemişler. İşte çalışanlar, emeklileri e, enflasyon üzerinde zam vereceğiz şeklinde bir, e, bir cümle geçmişler. Hiç başka detay yok. E, genelde öyle oluyor zaten. Genelde e, bizim anlay anlay anlayamayacağımız veya e, kıyaslama yapamayacağımız büyük rakamlar, işte ihracat, turizm gelir böyle olacak, ihracat bilmem böyle olacak, e, milli gelir on altı bin dolar olacak.
on altı bin dolar hedef, on altı bin dolar ama e, bundan işçi, memur, emekli ne kadar pay alacak ona dair bir şey yok. O zaten o milli gelirin kimden, kimler ne kadar pay aldığını biliyoruz.
Şimdi siz ona dair bir şey yok diyorsunuz ya Çetin Bey, bunu şu yüzden sorguluyorsunuz değil mi? Yani altının doldurulması gerektiğini mi söylüyorsunuz? Yani altı doldurulacak ki bu hani anlayalım. E, evet bu doğru yapılabilir me- meselesinden dolayı mı?
Yani şöyle, şimdi burada tabii e, on altı bin dolar kişi başı milli gelirden bahsediliyor. Ama bunun e, emekliye, dul, yetim, işte dar gelirli, işçi, asgari ücretli bunlara nasıl yansıtılacağı konusunda bir şey yok, bir ölçü yok. Ölçümüz ne? TÜİK. TÜİK'in rakamları nasıl? Yalan dolan. Dolayısıyla bahsettiğim bu kesim e, neye göre bu gelirden faydalanacak? Veya bu kısmı nasıl aşılacak?
Onun altı doldurul, onun altı doldurulmadığını söylüyorsunuz.
On, yani evet bunlar şey, şimdi bu rakamlar üzerinde çok durmuyoruz zaten. Yani ihracat geliri şu kadar, işte büyüme şu kadar. Çünkü aldığımız pay, bakın e, geçen sene büyüme payı açıklandı. Yüzde otuz. E, bir nokta altı yansıtılacak dedi. İşte o da iki bin sekiz öncesi, iki bin sekiz prim, şu falan filan dedi. Çoğuna yüzde bir yansıdı. Yani bir nokta altı da yansımadı. Orada, or, orada bile bir şey var yani. Böyle düşüren bazı nüans raka, şeyler var. Detaylar var. Yani ne yapacaksın? iki bin sekiz sonrasını ne yapacaksın? iki bin sekiz öncesini ne yapacaksın? Ya bir nokta altı verdiğin rakam zaten e, yansıt gitsin bütün şeylere. Büyüme payını herkes eşit olarak alsın.
Ama totale vurduğunuz zaman büyük bir para yapıyor galiba. O yüzden <laughs> oradan kısılıyor.
<laughs> İşte, işte yani şeye dönüyoruz. Yani emekliye, işte çalışana verilirken çok güzel hesaplar yapılıyor. Çok ince hesaplar yapılıyor. Herkes profesör oluyor, istatistikçi oluyor. Ee, göze batıyor. Bize verilen, emeklere verilen, işte E Y T'lilere verilen her neyse e, kırpılıyor. Yani e, bizim aslında başımızın belası TÜİK. Bizi mağdur eden de TÜİK. Yani bu TÜİK, TÜİK rakamlar olduğu sürece buradaki e, gelirlerden on altı bin dolardan falan bahsetmenin de çok bir anlamı yok zaten.
TÜİK'in alacağı